Herkese merhaba sevgili dostlar. Yepyeni bir konseptle karşınızdayız. İlker'le birlikte.
Evet.
Şimdi biz bir önceki videoda Burcu'nun hayatını çektik. Faralya'da. İlker kamera arkasındaydı.
Hatta birlikte ilk işimiz diyebiliriz yani. Hani birlikte bu işi yapmaya karar verdikten sonra ilk projemiz oydu.
Evet.
Burcu Hanım'ın videosunu çektik Faralya'da.
Evet. Şimdi ben genelde söyleşilerimde konuğumun sözünü kesmeyi çok fazla sevmem. Orada o bir şey anlatmak istediği zaman veya anlatırken ben kendi fikirlerimi, kendi söylemlerimi çok fazla belirtmem. Sadece arada küçük küçük kendimi tutamadığım anlarda böyle <laughs> ufak yorumlar yaparım. Ama anlatmak istediklerim, söylemek istediklerim var. Bir de o göçü, o hikayeyi, o insan hikayesini yorumlamak istedik. Biz nasıl değerlendirdik? Bir de bizim gözümüzden acaba doğru mu yaptı ya da en çok aklımızda neler kaldı? Bizde nasıl izler bıraktı?
Evet, çünkü bunlar çok önceden beri bizim daha önceki 5-6 sene önceki projelerimizde de biz bunları yaşıyorduk zaten. Böyle göç hikayeleri ya da hedeflere atılan adımlar, motivasyonla ilgili planlar, projeler yaparken biz bizzat onları deneyimledik. Bunları zaten YouTube kanalımızda o zaman yayınlıyorduk. Bize çok şey geliyordu. İşte ben de böyle bir şey yapacağım, ne yapmalıyım? İşte sence ne yapmalıyım tarzında çok soru geliyordu. Buradan da şunu anlıyoruz ki insanlar motiveyle beraber biraz da destek istiyorlar.
Evet.
Belki bir yol gösterici, ışık arıyorlar.
Evet.
Bizim kısacası hani bu konularla ilgili yorumlarımızı, onlara bakış açımızı, onların imkanlarını değerlendirmemizi talep ediyorlar. Ya bu da her zaman böyle danışmanlık gibi yapılacak bir iş değil. Ama şu anda imkanımız var, kanal var. Senin 6 senedir çektiğim yüzlerce göç hikayesi, motivasyon hikayesi var.
Tabii canım.
Şöyle bir şey yapmamışındır hiç. Yani videonun altına girip ya Burcu Hanım yanlış yapmış tarzı bir yorum yapma gibi bir şeyin yok. Değişik olurdu. Biz de
Ya da Burcu Hanım'ın bu söylediği şey beni çok etkiledi diye ben hiçbir yerde çıkıp kendimi ifade edemedim açıkçası.
tabii. Evet, bir yorum yazamadın altına ya da belki kamera arkasında konuşmuşsundur illaki ama senin yorumlarını ya da işte bilinen bir üçüncü kişinin de yorumu direkt talep edildiği için böyle bir konsepte karar verdik.
İyi mi yapmışız, kötü mü yapmışız? <laughs> Yorumlarda sizlerden cevaplarınızı merakla bekliyorum.
Evet. Hatta şöyle ufak bir şey daha yapacağız. Videoyu çekmeden önce giderken onunla ilgili ilk izlenimlerimizi, onun bize verdiği bilgiler ışığında belki ufak bir araştırmayla yorumla gideceğiz.
Şimdi Burcu için bunu yapamayız çünkü artık aynen
Tabii geçti artık o. Ama normalde böyle olacak. Yani şunu göreceksiniz. Biz oraya giderken ilk hikayeyle, bize söylenen ilk hikayeyle ne düşünüyoruz, doğru mu?
ön yargılarımız
Belki ön yargılarımızla gideceğiz. Videomuzu çekeceğiz. Sonra arkasından da dedikodusunu yapacağız.
dedikodusunu yapacağız. <laughs>
<laughs> Belki yanlış yaptığımızı fark edeceğiz. Belki görünenin gerçekle alakası olmadığını kanıtlayacağız.
Evet.
Yani bu bizde de olsa, işin içinde de olsak farklı yorumlamış olabileceğimizi göreceğiz aslında.
Evet.
Bunun belki bazen doğru bazen yanlış olduğunu da size göstermiş olacağız.
Aslında bu sosyolojik bir irdeleme.
Evet.
Buradan da neyi anlayacağız? Hiçbir kitabı kapağına göre yorumlamamamız gerektiğini anlayacağız.
Aynen. Aynen.
Dışarıdan nasıl gözüküyor ama bak içi nasılmış.
Gerçek içi nasıl? Bazen kitap kapağı kaldıramaz, bazen kapak kitabı kaldıramaz.
Öyle.
Yani o hiç belli olmaz.
Evet. Şimdi şöyle başlayalım o zaman. Şimdi biz bu yola niye çıktık? Yani ben bu yola ilk başladığımda hep şunu söylüyordum. Hayallerini gerçekleştirmiş insanlarla benzer ortak hayalleri kuran insanları buluşturmak. Çünkü insanların şunu görmeye ihtiyacı var. Düşünsenize, Bir diş hekimi araştırdığınızda ben diyorum ki ya İlker sen kime gidiyorsun?
Evet.
Neden? Çünkü orada sadece diş hekimini görüyorsun ve ismini görüyorsun. İyi midir, eli hafif midir, pahalı mıdır, nedir yani bilemiyorsun.
Bir referans bekliyorsun bir şekilde.
Evet, birisi gitmiş, birisi bunu yapmış, deneyimlemişse diyorsun ki ben sana güveniyorum, sen de güveniyorsan ben de ona güvenirim. Şimdi bizim yapmış olduğumuz videoların aslında özü bu. Şimdi birisi aynı hayali kuruyor, onu izliyor ve diyor ki helal olsun ya.
Yapmış.
Demek ki olabiliyormuş.
Evet.
Burada olmuşu var. Ama tabii şuna da aldanmamak lazım. Genelde insanlar hep böyle son fotoğrafa odaklanıyor. Diyor ki ne kadar güzel yapmış ya. Ne kadar şanslı. Efendim şans mı?
Ama işte onu oraya yaparken neler çekti acaba? <laughs> Yani belki lanet etti. <laughs> Belki çok sevindi. Bilemezsin.
Ya işte Burcu anlatıyor neler yaşamış.
Tabii tabii. Şu bir gerçek.
Tek başına orada ustalarla uğraşmış, çevre halkla işte bir adaptasyon.
Aynen aynen. Hiç hakim olmadığı konuları öğrenmek zorunda kalmış.
Evet. Senin Burcu'nun hayatında en çok böyle aklına kalan neydi?
En çok aklımda kalan ne olabilir? Bir kere Burcu Hanım çok güçlü. Bir kere onu zaten hissediyorsunuz. Yani hani kapısından girip o merhaba dediği andan itibaren onun o kendinden emin duruşunu bir kere görüyorsunuz yani. Onun üzerine yorum yapmaya çok gerek yok. Ne istese yapabilecek bir karakter zaten. Onu hissedebiliyorsun. Bir de çok spesifik olarak değerlendirmek gerekirse detaylara iyi çok önem veriyor. Çok detaycı ve işin böyle %100'e yakın güzel olmasını istiyor. Ben mesela onu söyleyebilirim.
Evet.
Yani her konuda mesela mekanı geliştirirken, kendi planını yaparken, ha bir de şey var.
Evet.
Onu belki sen de bilirsin. Burcu Hanım'ın mesela özelliği hayatında aldığı her kararı ilk önce masa başında kağıt üzerinde bir yaşıyor.
Evet.
A'sından Z'sine önüne çıkabilecek sorunlara kadar hepsini planlıyor. Kağıt üzerinde sorunu yaşıyor, çözüyor.
Evet.
Sonra bunu yola götürüyor. İşte yola getirince gene plana zaten %100 uyma ihtimali yok. Genelde de ama sorun yaşamamış. Bu planlı yaşamanın karşılığını almış.
Bilerek mi yapıyor, bilmeden mi yapıyor bilmiyorum ama şöyle bir gerçek var ki dünyadaki başarılı bütün insanların aslında uyguladığı bir yöntem, bir taktik bu. Mesela şimdi Schumacher, şimdi acil şifalar diliyoruz kendisine.
Evet.
Tüm yarışlarından önce o bütün pisti gözünde canlandırıp o bütün pistteki yarışı, bütün hızını, frenleme yerlerini, manevralarını gözünde canlandırırmış.
Bir simüle ediyor böyle değil mi yarışı?
Evet, evet.
Evet.
Ronaldo.
Evet.
Bak izle mesela free kick'inden önce adeta bir meditasyonda topun neresine vuracak?
Şimdinin deneyimiyle şey mi yapıyor? Manifest mi ediyor acaba?
Hayır. <laughs> Ya o diyor ki bu top buraya gidecek.
<laughs>
Ben zaten bu golü attım.
Evet.
Yani o golü atmadan önce kafasının içinde o golü atıyor. Hatta bunun bir deneyi var. 3 gruba ayırıyorlar insanları. Bir gruba önce basket attırıyorlar.
Hı hı.
Ondan sonra diyorlar ki siz gidin, bir grup hiçbir şey yapmayacak bir ay boyunca.
Evet.
Basketbol bile izlemeyecek. Bir grup çok sıkı basketbol antrenmanı yapacak ve atışlar yapacak. Bir grupta düşünecek, kafasının içinde o basketleri atacak, o üçlükleri attığını hayal edecek.
Sadece düşünecek.
Sonra bakıyorlar gelişmelerine. İlk Tabii hiçbir şey yapmayan grupta hiçbir şey yok.
Bir şey çıkmıyor.
Deneyin ilginç olan kısmı şu ki,
Normalde beklenti şeydir, fiziksel antrenman yapanın başarmasıdır.
evet, fiziksel olarak antrenman yapan grupla zihninde antrenman yapan grup arasında çok minör farklılıklar var.
Antrenman.
Fiziksel antrenman yapanlar bir tık daha iyi.
Demek ki ilk önce psikolojinizi ve maneviyatınızı bu işe hazırlamanız gerekiyor.
Şimdi düşünsene, hem aklında bunu oturtup hem fiziksel olarak da antrenman yaptığında mükemmele varıyorsun.
Aynen. O zaman bu şey olabilir mi? Kendine bir kere kendin inan. Değil mi?
Zaten Burcu'da biz onu gördük.
<laughs>
Ben bunu yaparım arkadaş diyor.
Evet.
Ve karşısına çıkıp da yani böyle hani sen tek başına kadınsın diyenlere de yani <laughs> bal porsu örneği çok güzel.
Aa, olmaz falan diyebilecek güç yok yani. O şeydir o. <laughs> Yani kendini zaten benzetmesinden de belli. Onun haricinde de mesela ne diyebiliriz onun hayatıyla ilgili? Daha öncesinden bir memuriyeti var. Resim öğretmenliğinden ayrılarak böyle bir hayata şey yapmış.
Evet.
Yurt dışında evet köy enstitülerini kurmak, ya daha doğrusu onu temelleyip Afrika'da öyle bir modelle yardımlarda bulunmuş gönüllü olarak.
Köy enstitüleri Afrika'da. Evet. Kadınlara ve çocuklara hedef olarak.
Evet ve şey de değil, şu belki orada dikkat edilebilir. Mesleğiyle beraber mesleğini orada değil de orada ihtiyaç olan bir şeyi kendine tekrar öğrenip meslek edinerek. Yani resim öğretmenliğinden yeni bir ülkede bir şey kurmaya aşçı, şef olarak gidiyorsun. Ya da orada o ihtiyaç olduğu için onu kendine ediniyorsun.
Evet.
Yani mesela güzel bir şey. Bu her zaman ortama ya da gittiğiniz mekana ya da yaşadığınız şehre, ülkeye.
Mikrofon açık değil.
O zaman bu çekmiştir ama. Yapalım mı?
<laughs> Ses.
Alıyor.
Şimdi açtım. İlkin günahı olmaz. Mikrofonu açmayı unutmuşuz ama Allah'tan kameranın mikrofonu da almış. Artık inşallah rüzgar sesini fazla almamıştır.
Şunu diyordum, yani gittiğimiz yerde ya da mekan değiştireceğimiz zaman farklı bir hayat taleplerimizde gittiğimiz yere adapte olmayı, oranın ihtiyaçlarına göre kendimizi değiştirmeyi, evrilmeyi bir kere bir kenara koyacağız. Hani şart demek yanlış ama belki olmazsa olmaz noktalardan bir tanesi. Yani eğer böyle bir hayat değişikliği ya da mekan değişikliği varsa aklınızda ve çözemediğiniz sorular varsa bunu bir kere kenara koyun. Hani sadece para kazanmak, geçim falan değil. Orada nasıl imkanlar varsa kendi karakterin, karakter olabilir bazen, bazen yetenek olabilir, bazen bakış açısı olabilir. Onu o yeni mekana göre değiştirmeye açık olmak lazım en azından.
Tabii kervan yolda düzülüyor.
Evet.
Mesela Burcu da oraya gittiğinde ben oraya gideyim, bu evin tamiratını, tadilatını yapayım, oraya 2 tane çadır koyayım, burada Airbnb yapayım diyerek gitmemiş.
Evet. Gitmedi. Evet.
Ben oraya gittim diyor, bu evi ayağa kaldırdım diyor ve oradaki çok önemli bir püf nokta doğaya zarar vermeden, etraftaki ağaçları kesmeden.
Evet. Evin içinde zeytin ağacı vardı. Evin içinde.
Evet ve kerpiç kullanmış, doğal malzemeler kullanmış, ahşap kullanmış.
Evet, evet.
O inşaatın etrafındaki, tabii etrafındaki çıkan bir taşı onu bile lavabo olarak kullanmış.
Dokuyu bozmadan.
Yani kaynakları inanılmaz kullanmış.
Evet.
Hem maddiyat sebepleriyle hem de bir yere baktığın zaman sürdürülebilir doğal üretim, yani geleneksel yapı tekniklerini uygulamış.
Evet. Evet. Aynen öyle. Ya mesela burada hep olumlamada yapmayacağız zaten. Hani sen sonuçta ben kendi görüşümü ortaya koymak için buradayım. Sen de keza öyle. Mesela olumsuz demeyeyim de mesela dark yanı, yani karanlık yanı ne diyebilirim? Şöyle bir şey söyledi. Farklı. Oradan da mesela yeni bir hayata göçme planı var mesela. Şimdi bu kadar uğraşıp mesela bunlarla savaşıp yeni yetenekler falan yaptıktan sonra böyle bir düzeni için bırakıp mesela tekrar başka bir yere, başka bir ülkeye gidip orada yeni bir düzen kurmak bir challenge gibi geliyor bana. Yani
Ama işte orada da kendisi de itiraf etti bunu. Ben onda onu okudum. Ona şöyle bir şey söylemiştim söyleşide. Sen dedim bence bir şeylerle uğraşmayı ve süreçten haz almayı hedefliyorsun.
evet, doğru diyorsun.
Ama ulaştıktan sonra kendisi söyledi zaten. Ulaştıktan sonra diyor ki şimdi ne yapacağım?
Boşluğa düşüyor değil mi?
Bir boşluğa düşüyor.
Evet.
Evet, yapmayı, üretmeyi, yeni şeyler denemeyi seviyor.
Yaşam tarzı o olduğu için bu şekilde bir karar alıyor.
Evet.
Tabii bunun yanında çocukları, kendi durumu, ailesi de etken tabii böyle kararlar alması için. Biz onları zaten detaylı bilemeyiz ama hani bana da o şey gelmişti mesela. Ben o kadar uğraşıp <laughs> öyle bir yer yaptıktan sonra, buna sahip çıktıktan sonra, daha doğrusu başardığımı gördükten sonra belki bende de motivasyon düşebilir. Çünkü ondan sonra şeye giriyor iş. İşte bambaşka. Bunu yaparken bir challenge yaptın kendine, hazzını aldın. Ondan sonra işte oraya işleteceksen işletme şeyleri, bambaşka bir şeyler biniyor kişinin üstüne.
Ama dostum ya şimdi ben onu anlayabiliyorum. Şimdi genç, güçlü ve enerjisi var.
Evet.
Yani bu bir emeklilik projesi değil ki mesela 65-70 yaşında bir yere gidip bir şeyler yapıp tamam hadi artık ben burada gazetemi okuyayım, müziğimi dinleyeyim, komşularımla görüşeyim modunda değil.
Değil tabii ki. Evet, değil.
Yani ben de biraz kendime de benzetiyorum onu ama bu çok eleştirilir dışarıdan. Ya ne kadar maymun iştahlısın, bak bu kadar şey çektin, otur işte hayatını yaşa gibi gelebiliyor.
Evet.
Ya benim mesela o bakış açısında o hayata baktığımda benim kendi açımdan bu bir eleştiri değil, ben yapamam.
Hı, evet.
Neden? Çünkü az insan çok huzur felsefesi var içimizde ama şimdi insan da sosyal bir varlık. Orası bana çok boş geldi mesela. Akşam olduğunda ne yapacaksın?
Evet.
Bir çıkıp sosyalleşebileceğin bir yer yok.
Evet.
Sadece denize bakıyorsun.
Evet.
Hava karardığı zaman bir boğaz manzarası da yok. Deniz de göremiyorsun.
<laughs> Orası öyle.
<laughs> Zifiri karanlık görüyorsun.
Ya buradan ne çıkıyor işte? Hani işte bizden yorum bekleyen zamanında ben ne yapayım diye soran kişilerin şunları olması lazım. Yani bana soruyorsun ama şimdi aynı şartlarla, aynı imkanlarla, aynı parayla sen farklı yaparsın o işi. Ben farklı yaparım. Yani görüş almak olabilir ama benim dediğimi yapmaman lazım.
Evet. Evet.
Yani buradan o çıkıyor. Mesela diyorum ya, ben o kadar iş yaptıktan sonra oradan çıkmam artık. Yani yeni bir başka bir ülkede her şeye sıfırdan başlamak istemem daha doğrusu, öyle diyeyim. Hani benim yapım bu.
Ama bir şey daha katacağım oraya.
<laughs>
Mesela senin şu an çocuğun yok.
Evet, tamam işte her şey farklı. Tabii tabii.
Onun bakış açısı bambaşka. İki çocuğu var.
Bambaşka tabii ki, tabii ki.
Çocuğunu mesela belki yurt dışında bir eğitim vermek istiyor olabilir.
Aynen.
Bunun tercihine ben saygı duyuyorum.
Aynen. İşte bunun bütün şartlar farklıdır. Yani diyorum ya, her şey eşit olsa bile farklıdır.
Doğru.
Yani benim çocuğum olsa mesela, çocuk bakalım hani yetenekleri aynı mı? Çocuğun bakışı aynı mı?
O bile değişir.
Parmak izi gibi. Ben mesela ona şeyi sormuştum ya, dedim ki hani senin çocukların buraya geldiğinde küçüktü ama şimdi büyüdüler, ihtiyaçları daha da büyüyecek ve belki ileride çocuk sana şunu diyecek. Ya anne biz yurt dışında yaşama şansımız vardı da biz neden ömrümüzü burada geçirdik diye sana hesap sorabilirler mi acaba diye düşünüyorum.
Evet.
Ama yok, o içsel olarak diyor ki ben böyle bir anneyim, ben onlara en iyi eğitim veriyorum. Kartal gibi kanatlarımı açtım ve çocuklarımı altına aldım. Ben onlara sevgimle en iyisini en doğrusunu vereceğim.
Ama hayatın gerçeklerini öğrenmelerini de engellemeyeceğim.
Engellemeden.
Evet. Yani yaşamaları gerekiyor demek.
Ve belki tabii uçup gitmek istedikleri zaman önlerine bir engel koymadan yollarını açarak.
Evet. O da güzel mesela. Yani okulu sordun mesela orada.
Evet.
Hayatın gerçeği bu diyor. Burada okul bu diyor mesela. Yani onun haricinde geri kalan eksik olduğu düşündüğünü ben tamamlayacağım diyor.
Evet.
Bu düşünce de mesela hayat değiştirmek isteyenlere o da bir dipnot olarak kalsın.
Benim aklımda da şu da kaldı. Diyor ki ben buraya geldiğimde bir resim öğretmeniydim diyor.
Evet.
Ama burada inşaatı da öğrendim diyor. Ustaları yönetmeyi de öğrendim diyor. Ustalara iş öğrettim diyor ya. Bu çok çok <laughs> evet.
Evet, müteahhitlik de yaptım <laughs> diyor. Amelelik de yaptım diyor.
Demek ki insan her şeyi yapabilir abi.
Tabii ki de.
Bak kadın erkek demiyorum. Ben asla öyle bir ayrım yapmam.
Evet.
Ben herkesin yetenek güçleri ve hayal güçleri doğrultusunda yapmak istedikleri, hayal edebildikleri her şeyi yapabileceğine inanıyorum.
Kesinlikle. Zaten şu, yani çok basit bir mantıkla yani dünyada bir sürü iş var. Ve bu işleri yapanlar hayvanlar değil, insanlar. Yani bir insan herhangi bir işi yapabiliyorsa her insan da her işi yapabilir.
Evet, evet.
İyi yapar, kötü yapar, erken yapar, geç yapar değil ama yapar.
Tabii çok fazla video çektim. Kim söylemişti hatırlayamıyorum ama eğer beni dinlerse şu anda lütfen yazsın ben yazdım diye kendisinden de özür diliyorum hatırlamadığım için. O yapıyorsa ben de yaparım diyormuş.
En güzeli.
Diyor ki bir yerde izliyor. Aha o yaptıysa ben de yaparım. Benim neyim eksik diyor. Daha iyisini yaparım diyor mesela.
Tabii. Ya zaten yani ya bir meslek ya da bir yeteneği kazanmak için öncesinde herkes eğitim almıyor mu zaten?
Gelişim böyle bir şeydir. Evet.
Yani bu eğitim illa işte okulda, üniversitede, sağda solda olacak değil. Şimdi bir sürü imkan var. İnternet var, videolar var, kitaplar var, özel danışmanlar var. Yeterli eğitimi alabildiğiniz sürece, eğer ona da isteğiniz varsa, gücünüz, fiziksel bir engeliniz yoksa yapmamak için bir sebep de yok.
Aynen öyle. Bu arada az önce İstanbul'dan bir arkadaşımla konuştum. O da burada yaşıyor kendisi, Erkan. Bir iş için İstanbul'a gitti. Beni görüntülü aradı. İstiklal Caddesi'ndeymiş. Fırtınadan konuşamıyor. Lapa lapa kar yağıyor. <laughs> Biz de burada tabii birazcık serinledi ama şu anda ama <laughs> cennette yaşıyoruz.
Biz... <laughs> Aynen öyle.
Her isteyene nasip olsun inşallah diyelim.
Başka var mı aklında kalan bir şey?
Valla çok fazla var ama mesela akılda kalanlar diyeyim böyle manşetler. Çocuklarının eskrim yapıyor olması beni çok şaşırtmıştı yani.
Evet.
Dedim nereden buldun?
Türkiye'de bile başlığının az geçtiği bir spor dalında ve başarılar, dikkat çekiyorum.
Evet.
Yapmış olmak başka bir şey. Onu Muğla birincisi olmuş.
Ya evet.
Yani Türkiye yarışmalarına katılacak düzeyde, belki yurt dışında çok büyük başarılar, yani geleceğin belki eskrimcisi Türkiye'nin takımına girme ihtimali varmış sanırım.
Evet.
Öyle bir şeyden bahsetti.
Muazzam bir şey. Bu arada hani o sporun da çocukların gelişimi, beyin gelişimi, motor kabiliyetlerinin gelişimi açısından inanılmaz faydalı olduğunu duydum.
Refleksoloji.
Bir de masa tenisi için aynısını söyleyeceğim. Çocuklarınıza muhakkak masa tenisi oynatın.
Evet, onlar hep refleksli sporlar.
Evet.
Ya baktığın zaman şimdi son zamanlarda işte böyle demanslar, işte ne o, Parkinsonlar, bir sürü beyinsel, zihinsel hastalıklar var.
Parkinson.
Aslında bunların engellenmesinin en büyük yollarından bir tanesi yaşam içindeki yaptığın o motor hareketlerini beyinle koordinesi.
Evet.
Bu sporlar onun için çok avantajlı.
Evet.
Yani ileride yaşanabilecek herhangi bir sorunun önüne geçmek için büyük avantaj.
Evet, şimdi bize tabii insanlar soruyor, tren kaçtı mı, hani buraya biz de gidebilir miyiz vesaire. Evet, yani Türkiye her şeyin zaten siz de bizden de iyi biliyorsunuz. Büyük şehirde fiyatların nerelere geldiğini, her şeyin sonuna bir sıfır eklendi bile diyemiyoruz artık.
Evet. Ya tüm Türkiye'de bu arada, sadece büyük şehirlerde değil, tüm Türkiye'de, tüm dünyada zaten bir enflasyon, bir ekonomik kriz var zaten.
Dünyada da bir evet.
Ha biz bazı ülkeler daha çok yaşıyor bunu.
Türkiye'de tabii çok uçlarda.
Bunun etkisini de gördük zaten. Kendisi de bahsetti mesela.
Evet.
Yani 1,5 senelik bir süreçteki ilk başta başladığıyla şimdiki arasında çok fark var.
Onun şansı tabii Afrika'ya gitmeden önce bu öngörüyle mi artık ya da bir tesadüf eseri mi bilmiyorum. Orayı almış olmaları.
Yani hazırlığı vardı.
Buraya geldik tabii.
Evet.
Tabii bir ön hazırlık. Ama dediğim gibi yani her fırsat her zaman var. İlla ki böyle deniz kenarlarında olmasına gerek yok. Herkesin bir ata toprağı varsa muhakkak oralara yönelmesi ya da ata topraklarında yoksa daha uygun olan yerlerde şu anda böyle bir tarla, bir toprak, bir gıda yetiştirebilecekleri bir karış toprağın olması çok çok önemli.
Evet.
İleride bizi nelerin beklediğini tahmin etmek az çok mümkün.
Evet. Yani özellikle bu ekonomik düzende yani her geçen gün bir önceki günü aratır vaziyette olduğu için öyle, eğer öyle bir planınız varsa, yani adım atmaya kesinlikle istiyorsanız, motiveden dolayı atamasanız bile yani maddi olarak ihtiyaç olabilecek şeylerin bir listesini yapın. Çay bardağıysa çay bardağı, yani araziyse arazi.
Evet.
Onu bir gün önce elde etmeye çalışın.
Şimdi bizim elimizde ileride çok artış gösterecek yerlerin listesi var. Emlak satışlarımız başlamıştı <laughs> diyerek.
Yani çünkü ne kadar erken sahip olursan o kadar avantajlı oluyorsun maalesef şu düzende.
Tabii canım.
Yani iyi planlamayla, iyi bir öngörüyle ekonomiyi bile hayallerinize engel olmasını engelleyebilirsiniz.
Doğru. Çok güzel söyledin bu cümleyi.
Evet.
Başlığımız bu olsun. <laughs>
Olsun. Ha bu arada şey de olmasın. Şimdi Burcu Hanım o kadar şey yapmış, toprağı almış falan filan. Öyle hazırında böyle anada atada bir sürü olup da kenardan yiyen biri değil bu arada. Hani belki öyle anlaşılabilir. Ha orayı almış, şöyle yapmış, Afrika'ya gitmiş falan. Afrika'ya gitme hikayesi zaten gönüllülükle başlayan bir şey.
Abi kolay mı ya?
Yani öyle gözükebilir. Çok yaşadığımız şey bu videoların altına zaten varmış sen de almışsın ha tuzu kuru hikayesi.
Tabii. Tuzu kuru.
Ya öyle bir şey yok. O gerçekten tırmalayarak elde etmiş çoğu şeyi.
Evet.
İlla belki destekleri vardır ama şey değil. Yani öyle hazırdan alıp kondurulan bir durum yok yani. Öyle olsaydı kendi müteahhiti kendi amelesi olmazdı yani. <laughs> Verirdi parasını yapardı.
Değil mi? Öyle değil mi?
Ya tabii öyle. Yani o tuzu kuru muhabbeti bizim bu zamana kadar videolarımızda çok da geldi.
Evet.
Yani bir insan tuzu kuru da olabilir.
Ya olabilir tabii ki.
Atasından, dedesinden miras da kalabilir. Yani bu o insanın o varlığa kolay kavuşması bir suç mu? Yani onu eleştiren kişi kendisine dedesinden bir arsa kalsa, hayır ben çalışarak alacağım bunu kuruma mı bağışlıyorum diyecek.
Hayır almayacağım. <laughs> Yarın bana tuzu kuru derler. Almıyorum.
<laughs> O yüzden biraz samimi olalım lütfen.
Yok öyle bir şey. Yani hayatın gerçeklerinden şaşmadan yapabilmek önemli olan yorumları.
Bir de hani iyi niyetli. Yani iyilik kazanacak abi.
Tabii, tabii. Aynen öyle yani. Yani kimsenin imkanı ya da imkansızlığı bir başkasına sıkıntı yaratmaz baba.
Evet.
Fayda da sağlamaz. Herkesinki kendine.
Ya geçenlerde bir yerde bir şey okudum. Diyor ki hani önemli olan kötü gün dostu olmaktır. İyi günde herkes dost olur denir ya. Şu anda iyi gün dostuna da hasret kaldık.
Ha evet.
Yani senin mutluluğunla mutlu olmuyor adam. Sen mutlu olunca kıskanıyor. Seni aşağı çekmeye çalışıyor. Yani etrafınızda sizin mutluluklarınızla mutlu olan insanları eğer buluyorsanız onlar zaten sizin kötü gününüzde de yanınızda olur.
Ben onu biraz şeye bağlıyorum. Yani çünkü hem dünyada hem ülkemizde böyle artık imkansızlıklar ya da sıkıntılar had safhaya çıktı ki insanların içinde birazcık umut varsa bile artık o bile gitti. Hani artık ne yapayım bari, hani ben olmayacağım bari olana bulaşayım tarzında bir psikoloji sanki o. Yani o biraz da böyle kendini şey yapabilme. Hani benim yok artık isyan etmeyi bıraktım.
Onun da olmasın.
Bari bunu bastırmak için seninle uğraşayım tarzı. Yani bana öyle geliyor, bilmiyorum. Bu biraz direkt kişinin kötülüğüyle kaynaklı bir şey değil diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü
Ha, sen içgüdüsel sebeplerine birazcık girdin.
tabii yani biraz da insanlar mecburen mi acaba? Hani tamam iyi insan kötü insan vardır belki illaki ama artmasının sebebi bu olabilir.
Evet.
Ben direkt insanların böyle yani şu cümleye dönmesin mi? Ya Türkler işte zaten böyleler değildir bu. Bunun böyle olmasının bir sebebi vardır.
Evet.
İlla bir sebebi vardır.
Bu arada izlemediyseniz Burcu'nun önceki videosunu da izleyin. Burcu'nun çok güzel böyle bir konuşması, hitabeti var. Sanki resim öğretmeni değil de bir edebiyat öğretmeni gibi.
<laughs> Su gibi akıp gidiyor.
Bu arada o videonun son kısmında biz o yatak odasındaki resimleri anlatırken, yani ben bir resme bakınca ne kadar farklı bir şey görüyorum. O kendi bakış açısından bir anlatıyor. Hayran kalıyorsun ne kadar farklı konuları anlatıyor. Bu da sanatın farklı bir dil, farklı bir böyle iletişim aracı olduğunu bize gösteriyor.
Tabii tabii. Aynen.
Bir kere daha aşık oluyorsun sanata. Tabii ki bakmak değil, önemli olan görmek.
Görmüyor. Herkes bakıyor ama herkes farklı şey görüyor.
Evet. Burcu, seni çekiştirdik. <laughs> Senin dedikodunu yaptık. Hakkını helal et. <laughs> İyi yönlerini de konuştuk. Kendi açımızdan olumsuz gibi gözüken yönlerini de konuştuk.
Evet.
Umarım sen de izleyip senin hakkında yapmış olduğumuz bu konuşmadan, bu videodan <laughs> keyif almışsındır izleyicilerimizle birlikte.
İnşallah bundan sonraki planların içinde hayat her şey her zaman sana en iyisini verir inşallah.
Sana ve evlatlarına çok güzel bir hayat kurmuşsun. Hep de böyle devam eder inşallah. Daha da böyle artarak.
Evet.
Peki hadi kapat videomuzu. Sen kapat bu sefer.
Kapatalım. Yeni konseptimizin ilk videosunun sonuna geldik. Biz yorumlarımızı paylaştık.
Olumlu olumlu fikirlerimizi sizlere sunduk. Umarım bu konsept herkes için faydalı olur. Sizin de izlerken zevk almanızı sağlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Mutlu ve sağlıklı günler.